Merhaba, ben Şerife. Yaklaşık 2 haftadır Las Vegas'ta, Amerika'da Au Pair olarak yaşıyorum. Video çekmek istiyorum çünkü benim için çok sancılı bir süreçti. Bana YouTube videoları çok çok yararlı oldu. Tam olarak onları izlemedikçe böyle içine giremedim. Yani ne yaptığımın farkında değildim. O yüzden bana YouTube videoları izlemek iyi hissettirdiği için ben de bütün sürecimden bahsetmek istiyorum ki bundan sonra gideceklere de hem yeni bunu yapmış olarak bir referans olabilsin, kendi düşüncelerimi paylaşabileyim. Bunun için böyle bir video çekmek istedim açıkçası. Umarım keyif alırsınız, bir yararı olur, bir kişiye bile yararı olsa benim için mükemmel bir şey. Ben süreçten bahsedeyim. Ben 11. ayda, 2024'ün 11. ayında aslında başvurmaya başladım. Evraklarımı falan toparlamaya başladım. Gitmek istiyordum. Truva ile iletişim kurdum açıkçası. Bunları söylemeden önce nedir bu au pair'lik, ne yapıyoruz, ne gibi kriterleri var, bunlardan bahsedebilirim. 27 yaşını doldurmaman gerekiyor. Şu an Türkiye'den sadece kadınları alıyorlar. Bunun haricinde lise mezunu da olabilirsin ama üniversite mezunları daha çok tercih edildiğini söyleyebilirim. Çocuk bakma geçmişin olması gerekiyor. Yani bunu bir şekilde hallediyorlar açıkçası. Bunun haricinde herhangi bir sabıkan falan olmaması gerekiyor diyebiliyorum. Yani benim şu an hatırladığım bunlar. Eğer böyle gerekli diğer şeyler varsa da bir tarafa eklerim, görürsünüz ya da açıklamalar kısmına bırakabilirim. Ben karar verdikten sonra, evet bunu deneyebilirim dedikten sonra Truva ile iletişime geçtim ve bana bir mail gönderdiler. İlk etapta bunları yapabilmem için, bu arada şeyden de bahsedebilirim. Pasaportunuzun ve ehliyetiniz olması gerekiyor bu programa başvurabilmeniz için. Ve tabii ki de belli bir miktar ödüyorsunuz. Biraz sonra onlardan da bahsederim. Gerekli belgeler kısmına geldiğimiz zaman şöyle, ben hiç gitmeden önce bütün belgelerimi toparlamıştım ama oraya gittikten sonra zaten size hangi belgeler yapılması gereken, verilmesi gerektiğini bahsediyorlar ve daha sonra onları toparlayıp tekrar gidebilirsiniz. Şehir dışında yaşayanlara da farklı bir şekilde bir işlem uyguluyorlar büyük ihtimalle. İlk önce bütün belgeleri iletiyorlar. Hani bu belgeleri vermeniz gerekiyor diye. Daha sonra gönderiyorsunuz ama muhakkak bir kere mülakat için geldiğinizi biliyorum. Onu da biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi gereken belgelere baktığımız zaman bir tane aile için aile mektubu yazıyorsunuz. Burada da ben mesela ChatGPT'den destek almıştım. İşte neden au pair olmak istiyorum, ne yapabilirim, benim geçmişim ne, ben kimim, ne gibi fayda sağlayabilirim tarzında bir Dear Family Letter yazıyorsunuz. Aile mektubu yazıyorsunuz. Zaten örneği size atıyorlar bu arada. Bir de İngilizce ve Türkçe sağlık raporu yapılmanız gerekiyor. Onlar size sağlık raporunun o şeyini gönderiyorlar. Hastanelerden, doktordan ya da sağlık merkezlerinden doktorun bunu doldurması gerekiyor. Bunun haricinde akciğer filmi raporu istiyorlar. Ben bunun için ne yaptım? Normalde özel hastaneye de gidebilirsiniz ama gerek yok yani bence. Eğer zamanınız varsa devlet hastanesine giderek isteyebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmıştım.
Bir de kan testi. Kan testinin şöyle bir sıkıntısı var. İçerisinde HIV, AIDS ve hepatit testlerini de içermesi gerekiyor. Ve bunu her yerde yapmıyorlar. Yani sağlık ocağında bunu yapamıyorsunuz. Ben de bunu nasıl yaptım? HIV, AIDS ve hepatit için. Önceden kadın doğumdan randevu almıştım. Ve kadın doğuma gittiğim zaman, o doktoruma gittiğim zaman böyle bir programa katılacağımdan bahsettim. Ve benim kan testine ihtiyacım olduğunu söyledim. HIV, AIDS ve hepatit testlerini de içermesi gerektiğini söyledim. Normalde bunu her yerde yapmıyorlar çünkü. Orada çalışanlar, diğer stajyerlerden biri de au pair'in ne olduğunu biliyordu bu arada. Şansıma denk geldi. O da gitmek istemiş. Mesela ailesi izin vermemiş, istememiş. O yüzden mesela doktor da biraz bana yardımcı oldu ve hiçbir sıkıntı yaşatmadan beni kan testine yolladı. Bunun haricinde de mesela bu sağlık raporunu dolduruyorsunuz ya. İlk başta kendi aile hekimime gitmiştim. Fakat bu raporu doldurmak istemedi. Çünkü tam olarak bütün bilgilere sahip değilim. Ben yapamam. Asıl yani normal bir hastane doktoruna gitmeniz gerekiyor dedi. Önceden kadın doğumdan randevu aldığım için hem bu HIV, AIDS ve hepatit kan testini içeren kan testini de yapmış oldum. Hem de kadın doğum doktorundan rica ettim. Dedim ki herhangi bir doktor olması yeterli. Bir bölüm şey olmuyor yani şu bölümdeki doktorlar bu sağlık raporunu doldurması gerekiyor diye bir ibare yok orada. Herhangi bir doktora doldurabilirsiniz. Doktordan rica ettim doldurabilir misiniz diye. Ve hiçbir sıkıntı yaşatmadan aslında çok teşekkür ediyorum. Doldurdu. Normalde gerçekten bunu özel hastaneye gitsem, bu HIV, hepatit, AIDS içeren bir kan testi yaptırsam, akciğer filmi raporunu oradan alsam, aynı zamanda bu sağlık raporunu doldursam ciddi paralar verebilirdim açıkçası. Ben de bunu hiçbir para ücret ödemeden devlet hastanesinden yapmış oldum. Bunu size önerebilirim aslında. Zaten bu programa çok hani maddi anlamda sıkıntı yaşamamak adına katılıyorsunuz. Paranız olsa diğer işte farklı programlara katılırsınız. Dil okuludur ya da herhangi bir şeydir. O yüzden olabildiğince mesela bu parayı ona vermek yerine dolara çevirip buraya gelince harcayabilirsiniz diye <laughs> düşünüyorum. Ben de o şekilde yapmıştım. Hani bir problem olmadan devlet hastanesinden bunu aldım. Bir de başka sabıka kaydı. E-Devlet üzerinden zaten bunu yapabiliyorsunuz. Hem İngilizce hem de Türkçe indirmeniz gerekiyor. Bir adet vesikalık fotoğraf gerekiyor. İki tane çocuk referansı. Burada da şöyle söylüyorlar. Bebekte bakabilme ihtimalinize göre 2 yaş altı bir çocuk referansı, 2 yaş üstü bir çocuk referansı. Bunun için genelde ne yapıyorlar? Eğer önceden bir çocuk bakma deneyiminiz yoksa etrafınızdakilerden önceden bakmışçasına bir doldurabiliyorsunuz. Böyle yapanlar da çok var. Ama sizin soy isminizde olmaması gerekiyor ve birinci dereceden yakınınız olmaması gerekiyor. Yani Abla, abi, çocuğu falan olmaması gerekiyor ve yani soy ismi uyuşmasın, yani farklı bir soy isme sahip olan bir akrabanız ya da tanıdığınız olsa bu daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Zaten size belgeyi gönderiyorlar. O belgeyi üzerinden dolduruyorsunuz. Bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. El yazısıyla doldurmanız gerekiyor ve ıslak imza, yani orada imzayı atmanız gerekiyor. Attırmanız lazım yani. Bir de bir adet karakter referansı. Yani sizi en az 2 yıldır tanıyan, soy isim benzerliği olmayan birine doldurmanız gerekiyor. Bir arkadaşınıza doldurtabilirsiniz aslında bunu. Biraz hani sizin nasıl biri olduğunuzu, ne olduğunuzu, yani aslında bu çok bir şey ifade etmiyor. Mükemmel bir şekilde doldurtabilir yani arkadaşınız. Sizin normal karakterinizin dışında da bir şeyler yazabilirsiniz ama yine de bunu istiyorlar. Yani karakter referansı, sizi 2 yıldan fazla tanıyan ve soy isminizi uyuşmayan bir tanıdığınız ya da bir arkadaşınızın sizi tanıtan bir A4 kağıdına bir şey yazıyorsunuz. İşte soruları cevaplıyorsunuz. Ondan sonra önceden de söylediğim gibi bu programa girebilmeniz için ehliyete sahip olmanız gerekiyor. Çünkü Amerika'da genellikle bizim işte İstanbul'daki gibi ya da Türkiye'deki gibi otobüs, metrobüs, metro, tramvay bu tarz şeyler çok yaygın olmadığı için, genellikle herkes araba kullandığı için ve genellikle aileler de çocuklarını okula götürürken ya da herhangi bir şey yaparken araba verdiği için bu programda ehliyet zorunluluğu var. Bir de pasaport, zaten pasaportunuz olması gerekiyor. Pasaport fotokopisi, aynı zamanda da lise, üniversite diplomalarını e-devlet üzerinden çıkartıp da ya da sertifikalarınız varsa kurs sertifikalarınız, buna çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ama genellikle lise ve üniversite diplomasını veriyorsunuz. Bunlar gerekli belgeler. Siz tabii bunları Truva'ya gittikten sonra veriyorsunuz. Ondan sonra sizden bir de 15 adet çocuklarla birlikte, kendinizle, daha çok çocuklarla, çoğunluğu çocuklarla bir aktivite yaparken de olabilir, herhangi bir şey yaparken de olabilir. 15 adet fotoğraf ve bir de tanıtım videosu istiyorlar. Tanıtım videosu 3-4 dakikalık olması gerekiyor. Bunları aslında o 15 adet fotoğrafı ve tanıtım videosunu onlara teslim etmiyorsunuz. Daha sonra sizin profiliniz açıldığı zaman oraya yüklüyorsunuz açıkçası. Ben mesela her şeyi önceden halletmiştim. Videomu da yapmıştım. Videoda da genellikle, yani örnek isterseniz örneği de verebilirim. Kendi yaptığım videoyu da verebilirim. Biraz böyle tatlı, samimi olmasını istedim. Aynı zamanda çocuklarla neler yaptım bunlardan bahsetmek istedim. Genellikle ne yapıyorlar çoğunlukla baktığım zaman? İşte çocuklarla yapılan aktiviteleri koyuyorlar. Video daha ağırlıklı olması daha mantıklı. Fotoğraf da ekleyebilirsiniz tabii ki videoya. Ben de fotoğraf eklemiştim. Ara ara videolarda koymuştum.
Bunun haricinde işte sürüş, yani araba sürerken de video ekleyebilirsiniz. O da bir avantaj olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda ailenizi de içerisine katabilirsiniz ki hani ben aileyle iyiyim, iyi bir iletişimim var. Sizin ailenizle de geldiğim zaman hem çocukla hem de aileyle iyi bir iletişim kurabilirim düşüncesini verebiliyorsunuz karşıya. Ve aslında bu video içerisinde çocuk deneyiminizden de bahsetmeniz gerekiyor. Hem kendinizden hem biraz ufak ailenizden hem de çoğunlukla çocuk deneyiminizden, onlara ne katacağınızdan, ne vereceğinizden, ne vaat edeceğinizden biraz bahsetmeniz gerekiyor. Genel olarak bu şekilde. Ben bunları yaptıktan sonra, tüm belgelerimi verdikten sonra aslında bu belgeleri ben çok erken vermiş oldum. Genellikle ne oluyor? Gidiyorsunuz. Size diyorlar ki şöyle şöyle, eğer gerçekten buna katılmak istiyorsan ilk başta 200 dolar vermen gerekiyor. O 200 doları veriyorsun. Veriyor musun? Tam onu hatırlamıyorum ya. İlk başta mı verdiğim yoksa şeyden sonra mı verdim? Büyük ihtimal ilk başta yatırırken hani ben kaydolmak istiyorum, ben bu programa başvurmak istiyorum dediğiniz zaman yanlış hatırlamıyorsam ilk başta 200 dolar veriyorduk. Daha sonra sizin mülakat aşaması oluyor. Sizin bu programa katılabilmeniz için en azından B1 seviye İngilizce bilmeniz gerekiyor. Bilmeniz isteniyor. Eğer iyiyse İngilizceniz o zaman da mülakat yapabilirler gittiğiniz zaman ama çoğunlukla ne yapıyorlar? Bir ay boyunca hafta içi her gün belli bir saat aralığı veriyorlar size. 15 dakika, günde sadece 15 dakika bir konuşuyorsunuz. Burada da ne konuşuyorsunuz? Genellikle vize mülakat soruları ve aileyle birlikte görüştüğünüz zaman size ne tarz sorular sorabilir ve siz nasıl bir cevap verebilirsiniz? Vize nasıl bir cevap verebilirsiniz gibisinden bir soru cevap speaking yapıyorsunuz. WhatsApp üzerinden arıyorlar. Yani pazartesiden cuma, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü 15 dakika konuşuyorsunuz her gün ve bu bir ay sürüyor. Bunu tamamladıktan sonra da öğretmenin sana derse işte okey sen gidebilirsin mülakata. Arıyorsunuz Truva'yı. Ben müsaitim, gelebilirim. Siz müsait misiniz? Ben interview yapmak istiyorum. Onlar da zaten genellikle müsait oluyorlar. Gidiyorsunuz. Size birkaç soru soruyorlar. Soruları tam olarak hatırlamıyorum açıkçası. Bu sorduğu sorulara da zaten sizin profilinizde sizin cevaplarınızı oraya ekliyorlar. Bunu da yaptıktan sonra artık profiliniz online olma aşamasına doğru gidiyor. Ben de şöyle oldu. Ben 200 dolara yatırdıktan sonra profilime hani bana bir Instax diye bir site için mail attılar. Burada bilgilerini doldurabilirsin diye. Ben orada yavaş yavaş işte bütün belgelerimi, burada söylediğim belgelerimi oraya da yükledim PDF olarak. Daha sonra belli sorular vardı, İngilizce sorular. Onları güzel bir şekilde İngilizce cevaplamaya çalıştım. 3-4 dakikalık tanıtım videosunu yükledim. Aynı zamanda 15 tane fotoğraf çocuklarla ve böyle neşeli, güzel, sizi iyi gösterecek ve deneyiminizi yansıtacak fotoğraflar da yükledim. En sonunda gittiğim zaman, interview'imi gerçekleştirdiğim zaman benim verdiğim cevapları Sisteme yüklediler ve bu şekilde artık online oldu. Bunun haricinde açıldıktan sonra bekliyorsunuz. Ailelerin sizi görmesi gerekiyor aslında. Zaten zaman farkı olduğu için, saat farkı olduğu için yani siz uyuduğunuzda genellikle sizin profilinize bakıyorlar. Arada bayağı fark var. 8-11 saat falan hani hangi eyaletteyse aile değişiyor. Ben mesela online olduğumda direkt o gün bir aile mi? İki aile yazdı sanırım. Bir tanesi çok iyiydi aslında. New York'taydı. 3 tane kız çocuğu vardı. Bir tanesi okula gidiyordu. Ondan sonra anne baba çalışıyordu. Ve işte yemektir, şudur budur genellikle hep bütün her şeyi konuştuk ilk mülakatta. Ama benim ilk mülakatım olduğu için biraz böyle rahatsız hissettim. WhatsApp üzerinden bana mesaj attı bu arada aile. Sizinle görüşmek istiyoruz, interview yapmak istiyoruz diye. Belli bir saat aralığı anlaşıyorsunuz, işte İngilizce konuşuyorsunuz. Sonra görüşme gününde WhatsApp üzerinden video olarak görüştük, görüntülü görüştük. Ben olabildiğince soruları cevaplandırmaya çalıştım ama mesela o aile olmamıştı. Zaten ilk görüşmemde hemen bir aileyi seçmek istemiyordum. Bir bakmak istiyordum açıkçası. Ben de diğer ailelerle başladım. Bir tane yine New York'taydı sanırım ama çok çok merkezde değildi. Araba vermiyorlardı. Bunun haricinde işte iki çocuğa bakmam gerekiyordu ama bir çocuk daha vardı evde. Büyük bir ihtimalle onun da biraz sorumluluğu yavaş yavaş bana verilecekti. Çok emin değilim. Hatta onlarla gerçekten çok fazla konuştuk. Onlar da Müslümandı ve ailelerine Müslüman bir au pair istiyorlardı. Daha çok böyle benimle görüşmek istediler. Bir kere görüştük hem anneyle hem babayla. Okey. İkinci kere görüştük. Hem de çocuklarla da görüştük. Hatta benim annem ve babamla da görüşmek istediklerini söylediler. Ya çok güzel gidiyordu ama benim bir yerde bir hissiyatım onlarla iyi olmayacağını söyledi. Bence bu çok çok önemli aile görüşmesinde. Ya ne olacak, ne bitecek, hani neler oluyor falan. Ya bilmiyorum ya, böyle bir enerjim tam tutmadı. Her şey güzel, negatif bir şey de söylemiyorum. Çünkü bu arada aileler sizle görüştükten sonra profilinize kendi görüşlerini de yazabiliyorlar. Burada da negatif bir izlenim bırakmak istemediğim için hiç böyle bu düşüncemi karşı tarafa aktarmadım açıkçası. İlk kere falan görüştük, sonra ben kendilerini diğer ailelerle görüşmek istediğimi söyledim. Bir problem olmadı. Yani zaten bir böyle trip atıyorlar. <laughs> Normal olduğundan daha böyle samimiyetsiz bir mesaj yazıyorlar ama yapabilecek bir şey yok zaten. Ondan sonra birkaç aile daha görüştüm diye hatırlıyorum. Sonra da bu aile, şu an Las Vegas'ta olduğum aile bana görüşme talebinde bulundu. WhatsApp üzerinden iletişime geçtik ve ilk başta anneyle görüştüm. Aslında profiline baktığım zaman çok Orta Doğulu gözüküyordu. 4 çocuğu var, çok aslında. Ondan sonra ne olacak, ne bitecek ama bana söylenen şuydu Truva Tarafından, ajans tarafından ne olursa olsun ilk görüşmeyi yapın. Sonra yapmak istemiyorsanız, devam etmek istemiyorsanız zaten söylersiniz güzel bir dille, bir problem olmaz. Ama o ilk görüşmeyi yapın dendi. O yüzden ben de dedim ki okey, Orta Doğulu gibi gözüküyor ama bir şansımı denemek istiyorum ve ilk görüşmeyi yapmak istiyorum. İlk görüşmeyi yaptık, anneyle görüşme yaptık. Aslında güzel geçti. Fakat benim en büyük sevdiğim nokta o benim görüşme yaptığım sırada bir yıldır kendi evlerinde duran bir Türk Au Pair vardı ve bana söylediler bunu, istersen sen onunla görüşme yapabilirsin dediler ve ben onun numarasını da aldım. Biz görüştük. Bana olumlu olumsuz her şeyden bahsetti. Başta zaten dedi ki Au Pair olmak istiyor musun gerçekten? Çünkü bu çok zor. Gerçekten psikolojik olarak dayanıklılık istiyor. O kadar kolay dışarıdan göründüğü kadar değil. Bunu istiyorsan gerçekten o zaman ben seninle ona göre konuşacağım dedi. Ben de dedim ki evet, şu an kendi olduğum durumdan çok memnun değilim hayatımdan ve bir değişiklik istiyorum. Yeni fırsatlar oluşturmak istiyorum, açmak istiyorum kendime. O yüzden evet, ben bunları biliyorum, bunların farkındayım. İzledim de zaten çok fazla negatif, pozitif Au Pair videosu izledim. Deneyimlerinden de paylaşanları gerçekten çok takdir ediyorum. Çünkü bizim için çok fazla bir, hani en azından bir data oluyor ve ne olacağını bilerek gidiyoruz. Biraz da böyle Amerikan rüyasından bağımsız bir şekilde bazı şeyleri öğrenme fırsatına sahip oluyoruz. Zaten bunun için aslında kendi deneyimimi de paylaşmak istedim. İşte bununla konuştuktan sonra kendisi bana dedi ki evet, eğer gerçekten Au Pair olmak istiyorsan bu aile senin seçebileceğin aile. Çünkü güzel, gerçekten sana değer verebilecek, hani kendini kötü hissettirmeyecek, sığıntı hissettirmeyecek gibi belli ailenin olumlu hem de olumsuz taraflarından bahsetti. Bu benim içime aşırı sindi. Yani zaten bir yıldır bir Türk Au Pair bir ailede kalıyorsa yani demek ki ben de yapabilirim bunu. Ve zaten o kızla görüştüm. Kızla da çok fazla içim ısındı. Çok güvendim ona açıkçası. O yüzden biraz olumluya doğru kaydım. Hani ben burada tekrar görüşmek istiyorum diye. Daha sonra aile bana bir saat sonra görüşme yapabilir miyiz? Baba da seninle görüşmek istiyor. Hani hem anne hem baba birlikte görüşme yapmak istiyorlardı ama o sırada farklı bir aileyle görüşmem vardı. O yüzden ben dedim ki yarın görüşelim. Tamam dedik. Farklı bir aileyle görüştüm. O zaten o aile hiç istemedim <laughs> çünkü bebek var, bebek geliyordu. 2 tane daha çocuk vardı. Hemen anne de kapalıydı bu arada ama çok negatif hissettim. Yani gerçekten biraz böyle daha baskıcı bir aile tipine benziyordu ve yani Amerika'ya gidip de baskıcı bir ailede kalmak istemiyordum açıkçası. O yüzden onu da zaten direkt eledim. Zaten bu arada onu konuştuğumuzda bana dediler ki biz hemen matchleşmek istiyoruz çünkü bizim zamanımız yok. Biz seni seversek hani biraz konuşup hemen sana sonucu söylemek istiyoruz daha ilk görüşmeden.
Ben de dedim ki okey, eğer benimle meşleşmek istiyorsanız, yani beni Au Pair olarak tercih etmek istiyorsanız bunu direkt Au Pair Care platformundan yapmayın. İlk önce bana söyleyin, bana mesaj atın. Daha sonra ben de düşüneyim, ona göre yapalım dedim. Çünkü direkt meçleşip ben reddetmek istemiyordum açıkçası. Öyle bir izlenim bırakmak istemiyordum profilimde. Daha sonra tamam, ben zaten bunları kabul etmek istemiyordum. Ertesi gün oldu. Ertesi gün bu kaldığım ailenin anne ve babasıyla birlikte görüştüm. Sevdim açıkçası. Zaten pozitif bir durum vardı. Bence bu görüşmelerde çok fazla şey anlayamıyorsunuz. Yani asıl yaşamadan, birini görmeden zaten yüz yüze bile gelemiyorsunuz. Sadece online'da bir saatlik, 1,5 saatlik belki bir görüşmeyle bir insanı ne kadar tanıyabilirsiniz ki? Tamam, mesela önceden bahsettiğim gibi negatif duygular hissettiğimde geri çekildim, okey. Ama karar verme noktasında çok büyük bir şeyleriniz yok. Önünüzde datalarınız yok. Benim önemli bir datam zaten bir yıldır burada kalan bir Türk Au Pair vardı. O benim önemli bir datamdı açıkçası. Ve onunla da görüştükten sonra zaten Truva'yla da görüştüm. Böyle böyle bir aile, şöyle şöyle. Ben mesela burada 4 çocuktu ama bir tanesi 14 yaşındaydı. Zaten onu kimseye ilgilenmiyordu. İki tanesini farklı bir Au Pair bakıyordu. Ben sadece küçük 1,5 yaşında, 2 yaşına, yaklaşık 2 yaşında bir kız çocuğuna bakacaktım. Benim için çok iyi çünkü sadece bir tane çocuğa bakacaktım. Ve işte diğer Au Pair'de iki tane çocuğa bakacaktı falan. Hani birlikte de belki böyle bir yakınlık olmuş olur. İnşallah bir problem yaşamam falan da diyordum açıkçası. Negatif tarafı da var, pozitif tarafı da var aslında bunun. Ama sonra dedim ki evet, bu aile olabilir yani. Zaten ben Eylül doğumluyum. 27 yaşına gireceğim Eylül'de. O kadar da bekleyemem. O yüzden böyle bir ailede gelmişken o konuştuğum Türk arkadaşım da bana güzel şeylerden bahsediyorken tabii negatif taraflarını da söyledi. Onu asla şey yapamam. Bu çok güzel bir şey zaten. Negatif tarafını söylediği için de çok mutluyum. Bunların hepsini konuştuktan sonra aslında Truva'yla da konuştuktan sonra ben bu aileyle birleşmek, yani meşleşmek istediğimi anladım. Ne yapabilirim dedim. Onları bekleyebilirdim. Ama ben dedim ki niye bekleyeyim ki? Mesaj atayım. Sizle konuştum işte, diğer Türk arkadaşımla da konuştum, Au Pair'le de konuştum. Genel olarak baktığım zaman ben sizinle eşleşmek istiyorum, yani meşleşmek istiyorum dedim. Daha sonra bana dedi ki evet, konuştuğumuz Au Pair'ler arasında, adaylar arasında sen de bizim favorilerimiz arasındasın. Biraz ben babayla da görüşüp ondan sonra karar vermek istiyoruz, sana mesaj atmak istiyoruz dedi. Ben de okey dedim. Gayet normal bir durum zaten bu. Daha sonra da benimle eşleşmek istediklerini söylediler ve eşleştik ve sürece başladık. Bundan sonraki süreç hakkında da devam edelim. Zaten bunu çok konuştum şu an bu video içerisinde. Bu eşleşme süreci ve sonraki süreç üzerinde de biraz daha detaylı bir sonraki videoda bahsedebilirim.
Genel olarak böyle bir eşleşmeye kadar böyle bir dönemden geçtim, böyle bir süreçten geçtim. Eğer kafanızda acaba ne oluyor, ilk başta neler var falan diye bir şeyler varsa aslında biraz bunlar hakkında bahsetmek, deneyimlerden bahsetmek istedim açıkçası. Umarım faydalı olmuştur. Yani bence au pair'liği düşünüyorsanız bunun negatif taraflarını, pozitif taraflarını detaylıca düşünüp ondan sonra karar vermenizi öneririm. Hiçbir şey kolay değil, o kadar dışarıdan göründüğü kadar gerçekten. Ama her şey herkes için umarım en iyisi olur. Çünkü farklı fırsatlar da sunabiliyor insana. Bunların hepsini yani detaylıca düşünüp biraz da kendinize de bakıp ben bunu yapabiliyor muyum, yapabilir miyim diye düşünüp ona göre karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda da eşleşme süreci ve sonraki dönemden bahsedeceğim. Görüşmek üzere. <laughs>